Bu dersimizde atıyorum Ahmet X yaşındayken Mehmet Y yaşındaydı. Ahmet Z yaşına geldiğinde Mehmet kaç yaşında olur? Yani her ikisinde aynı miktar kadar büyüdüğünü veya geriye doğru gidildiğinde aynı miktar kadar geriye gidilmesi gerektiğini öğreten soru kalıplarını göreceğiz. Adnan 25 yaşındayken Ferhat 40 yaşında olduğuna göre Adnan 30 yaşına geldiğinde Ferhat kaç yaşında olur? Şimdi bu tür soruları çözerken benim size tavsiyem öncelikle şunu yazmanız. Adnan ve Ferhat bugünkü yaşları değil mi? Veya bugünkü demeyelim, 25 yaşındayken belli bir zaman belirtti bize. Hemen onu silelim. Adnan 25 yaşındayken Ferhat kaç yaşındaymış? 40 yaşında. Adnan 30 yaşına geldiğinde, Adnan 30 yaşına geldiğinde Ferhat kaç yaşında olur diyor. Şimdi iki açıdan gidebilirsiniz bu sorunun çözümüne bakın. Birincisi şu. Adnan kaç yaş büyüdü? 5 yaş değil mi? Süre her ikisi için de eşit işlediğine göre o zaman ne olacaktır bakın. Ferhat da 5 yaş büyüyecektir. 5 yaş büyüdüğü zaman ne olur? 40 artı 5'ten değil mi? Ferhat yani x değeri 45 olur. Ferhat 45 yaşında olur diyoruz. İkinci bir çözüm mantığı ise şu. Yaş farkı arkadaşlar. Yaş farkı değişmez. Yaş farkı değişmez. Bu çok önemli bakın. Çok ince sorularda göreceksiniz ilerleyen derslerimizde. Çok zor sorularda bu karşınıza gelecek. Yaş farkı değişmez dedik. Bakın şu anda Ferhat'la Adnan arasındaki yaş farkı kaç? 40 eksi 25'ten yaş farkı 15. Şimdi X yaşına 30 yaşına geldi Adnan. Ferhat X yaşına geldi. Yaş farkı yani X eksi 30 yine ne olmalı? Ne olmalı? 15 olmalı. 15 yaş farkıydı ve yaş farkı değişmez dedik. Buradan x eşittir 45 değerini yakalamış olursunuz. Gayet basit bir mantık. Tabii farklı kalıpları var. Onları da göreceğiz. Hacı 14 yaşındayken Murat 23 yaşında olduğuna göre Hacı 32 yaşına geldiğinde Murat kaç yaşında olur? Hemen yazıyorum. Hacı ve Murat. Hacı Murat'ı yazdık.
Hacı 14 yaşındayken Murat'ın yaşı 23. Ne diyor bize? Hacı 32 yaşına geldiğinde Murat kaç yaşında olur? Hemen bakıyorum, geldim buraya. Hacı ne kadar büyümüş? 18 yaş büyümüş. Hacı 18 yaş büyüdüğüne göre Murat da 18 yaş büyüyecek. Doğru mu? Hemen büyütelim Murat'ı da 18 yaş. Hemen diyoruz ki x eşittir 23 artı 18'den o da eşittir 41. Veya şunu biliyorum. Yaş farkı değişmez. 23'ten 14 çıkardık. Yani bu yaş farkı neyse x eksi 32 de aynı olmalı. Yaş farkını böyle buluyorduk değil mi? Çıkarıyoruz bakın şöyle. Yaş farkı değişmeyecek. Buradan yine x değerini 41 olarak elde ederiz diyoruz. Mantığı bu kadar basit. Hacı A yaşındayken Murat B yaşında olduğuna göre Hacı 3A yaşına geldiğinde Murat kaç yaşında olur? Şimdi bunu rakam olarak verdiğimiz zaman çözümü çok basitti. Peki bilinmeyen ifade olunca çözümü zor mu? Değil. Ama biz zor algılıyoruz. Ondan dolayı bu tür soruları yapamayabiliyoruz. Hemen yapıyoruz bakın. Hacı ve Murat dedik yine. Hacı A yaşındayken Murat B yaşındaymış. Hacı 3A yaşına geldiği zaman Murat kaç yaşında olur diyor. Hemen bakıyorum, diyorum ki Hacı sen ne kadar büyüdün diyorum. A'dan 3A'ya çıktığına göre 2A kadar büyümüş. 2A yıl geçmiş. O zaman Murat'ta da 2A kadar zaman geçmesi lazım. Doğru mu? O zaman Murat'ın yaşı bakın soru işaretinin olduğu yer ne olacaktır? B artı 2A diyoruz. Değil mi? Bakın bunun çözümünde neydi? Aynı mantıkla gitmiştik. Dikkat edin. Hiçbir değişen bir şey yok. Aynı. 2A kadar geçecek. Bu da 2A kadar büyüyecek. B'ye 2A eklersek ne olur? B artı 2A. Murat'ın yaşı diyoruz ki B artı 2A. Olay bu kadar. Ayça 32 yaşındayken Volkan 25 yaşında olduğuna göre Ayça 27 yaşındayken Volkan kaç yaşındaydı? Geçmişe gidiyoruz şimdi bakın. Aynı mantık Ayça ve Volkan. Ayça 32 yaşındayken Volkan 25 yaşında. Diyor ki Ayça 27 yaşındayken Volkan kaç yaşındadır? İki yolla yaklaşıyoruz. Bir diyoruz ki burada kaç yıl geriye gitti? 5 yıl geriye gitti. Doğru mu? Burada da 5 yıl geriye gidelim. Volkan 5 yıl geriye gittiği zaman diyoruz ki x eşittir 25'ten 5 çıktı. Volkan'ın yaşı 20'dir diyoruz. Veya nereden bulabiliyorduk? Yaş farklarından bulabiliyorduk. Şimdi Ayça ile Volkan arasında yaş farkı A eksi B diyelim. Bu ne olacak? Hiçbir zaman değişmeyecek.
Hemen geliyoruz, diyoruz ki Ayça 32 iken Volkan 25'ti. Yaş farkı bakın 7. Ayça 27 iken Volkan x yaşında. Eşittir ne olmalı yine? Yaş farkı değişmemesi sebebiyle yine 7 olmalı. Buradan x eşittir 20 diyoruz. Bakın her iki açıdan da çözümü çok kolay ama çok kolay yapabiliyoruz. Ali 24 yaşındayken Veli 43 yaşında olduğuna göre Ali 18 yaşındayken Murat kaç yaşındaydı? Şimdi hemen geliyorum. Ali ve Veli yazıyorum. Tabi buradaki Murat değil de Veli olacak. Onu da düzeltelim. Ali 24 yaşındayken Veli 43 yaşında olduğuna göre Ali 18 yaşındayken Veli kaç yaşındadır? Şimdi 24 iken 18'e gittik. Kaç yıl geriye gittik? 6 yıl geriye gittik. O zaman Veli'nin yaşında da 6 yıl geriye gideceğiz. Hemen buradan diyoruz ki x eşittir 43 eksi 6'dan o da eşittir 37. Veya yaş farklarından Veli eksi Ali'nin yaş farkı. Bu değişmiyor. Hemen geldim. Veli 43 yaşındayken Ali 24 yaşında. Buradan yaş farkı kaç çıktı bakın? 19. Yine Veli x yaşındayken Ali 18 yaşında. Bu 19 çıkması lazım. Buradan x'in değeri 37. Neden her ikisini de gösteriyorum onu da söyleyeyim. Şundan dolayı bazen bilinmeyen ifadelerde şu farkı uygulamanız daha rahat çözüm. Yani rakamlar açısından daha rahat bir şey verecektir size. Bazen de böyle. Yani her ikisini de bilmenizde fayda var. Aslında aynı şey zaten. Ali 4A yaşındayken Veli B yaşında olduğuna göre Ali A yaşındayken Veli kaç yaşındadır? Şimdi hemen geldim bakın bilinmeyenler girdi işin içerisine. Ali Veli dedim. Ali 4A yaşındayken Veli B yaşındaymış. Diyor ki bize Ali A yaşındayken Veli kaç yaşındadır bilmiyorum. Hemen geldim. Diyorum ki Ali 4A'dan A'ya gittiyse ne kadar geriye gitti? Eksi 3A kadar değil mi? 3A kadar geriye gitti. 3A kadar azalttı. Buradaki eksi gösterme sebebim şu: azalma. Yani geriye gitmeyi göstermek için arkadaşlar. Burada da o zaman azalacak. 3A kadar azalacak. O zaman Veli'nin yaşı diyoruz ki B eksi 3A. 3A kadar azalacak. Ne diyoruz bakın? B eksi 3A. Neden? 3A yıl kadar geriye gittiği için. Bu kadar basit. Hocam sınavda bu gelir mi? Gelir. Bu soru çok geldi de. Araştırın, çıkmış soruları göreceksiniz.
Leyla 18 yaşındayken Savaş X yaşındadır. Leyla 18 yaşındayken Savaş X yaşındadır. Hemen yazdım. Leyla, Savaş. 18'e X. Savaş 3x artı 5 yaşına geldiğinde 3x artı 5 yaşına geldiğinde Leyla 35 yaşında olacağına göre X değeri kaçtır? Şimdi buradan ne yapabiliriz? İki türlü gideriz. Deriz ki burada ne kadar büyüdü Leyla? 17 yaş büyüdü. Doğru mu? O zaman burada da Savaş'ın da 17 yaş büyümesi lazım. Hemen geliyorum. Diyorum ki x artı 17 eşittir 3x artı 5 veya şunu diyorum bakın aradaki farktan gittik ya 35 eksi 18 17'ymiş. Hemen buradan diyorum ki 3x artı 5'ten ben x'i çıkarırsam 17'yi elde etmem gerekir. Buradan 2x artı 5 17, 2x eşittir 12 değil mi? X buradan 6 olur diyoruz. Veya şöyle yaparız. Savaş'la Leyla arasındaki yaş farkı değişmeyecek. X eksi 18'de önceden. Hemen şuradan bakın. Şurada x eksi 18'di veya 18 eksi x'ti fark etmez. Burada da ne olacaktır bakın. Diyorum ki 3x artı 5'ten 35'i çıkarıyorum. Buradan 3x eksi x olarak geldi buraya. Burası eksi 30, diğer tarafı artı 30 olarak gitti. Buradan arkadaşlar 12 eşittir 2x, x eşittir 6 diyoruz. Mantığı anladık değil mi? Hangisi kolayınıza gelirse onu yapmanızda fayda var. Yine çok fazla gelen soru türlerinden biridir. Salih 4A yaşındayken Gurbet B yaşında olduğuna göre Salih A yaşındayken Gurbet kaç yaşındaydı? Hemen geldim buraya. Salih dedim, Gurbet dedim. Bakın Salih 4A yaşındayken Gurbet B yaşında. Salih A yaşındayken acaba Gurbet kaç yaşında? Hemen geliyorum, diyorum ki ne kadar geriye gitti? 3A yıl kadar geriye gitti. O zaman bunun da 3A kadar geriye gitmesi lazım. Hemen geliyorum Gurbet'in olduğu yere B eksi 3A yazıyorum. Bakın B yaşından 3A kadar geriye gitti. Aradaki farka baktım. Demek ki Gurbet'in yaşı B eksi 3A'ymış diyoruz. Zeki 25 yaşındayken Cemile x artı 3 yaşındadır. Hemen yazıyorum. Diyorum ki şöyle kalem rengini değiştirelim. Zeki, Cemile dedik. Zeki 25 yaşındayken Cemile x artı 3 yaşındadır. Cemile 2x artı 5 yaşına geldiğinde, bakın 2x artı 5 yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı 92 olacaktır. Bakın şöyle geldim buraya. Yaşları toplamı eşittir 92 olacakmış. Buna göre x kaçtır diyor. Hemen şunu düşünüyorum.
İpucum ne? Bakın şurada bir büyüme miktarı var. Ne kadar büyüdü Cemile? X artı 3'ten 2x artı 5'e gitmesi için x artı 2 yaş büyümesi lazım değil mi? Onda nasıl buluyorum? 2x artı 5'ten x artı 3'ü çıkarıyorum. Çıkardığım zaman bakın x artı 2 değerini elde ediyorum. O zaman Zeki de x artı 2 kadar büyümeli. X artı 2 kadar büyüdüğü zaman Zeki'nin yaşı ne olacaktır bakın? 25 2 daha 27. X artı 27 olacaktır. Yaşı büyüdüğü zaman ne olacakmış bakın? X artı 27. Bu ikisinin Zeki ile Cemil'in yaşları toplamı 92 olduğuna göre hemen işlemlerimi yapalım. 3x artı 27 5 daha 32 eşittir 92. Attık diğer tarafa bakın 3x eşittir 60. Buradan x'in değerini kaç yakaladınız? 20 diyoruz. Mantığı anladık değil mi? Bir ipucu vardı benim için. O da neydi? Cemile'deki yaş büyümesi. X artı 3'ten 2x artı 5'i çıktığına göre x artı 2 kadar büyümüş. Zeki de x artı 2 kadar büyümüş o zaman. Yeni yaşı x artı 27. Bu x'in yaşları toplamını 92 olarak vermiş. Nereden anladım? Cemile 2x artı 1 yaşına geldi. Yani bu anda, bu zaman diliminde yaşları toplamı 92 demiş. Buradan x'in değerini 20 olarak yakaladık sevgili arkadaşlar.